Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum. Güzel kızım benim.
Şşş. Beni almadan nereye gidiyorsun kızım?
Abi, sen okula?
Aslan oğlum benim.
Ya tamam tamam yeter bu kadar şamata. Çizdirmeyin karizmamı sokak ortasında. Hadi biz gidiyoruz anneciğim. Hadi, Hadi gel. Gir koluma. Aga. Günaydın.
Günaydın.
Anka sahalara dönmüş.
Geç bile kaldı.
Aynı İnce Mehmet'e benzemişsin. Ama sen daha yakışıklısın.
Vay. E çabuk harcadın ebedi aşkını. Ben İnce Mehmet'le evleneceğim diye gezdiğin günleri ne çabuk unuttun.
Ya öyle şey olur mu? Onun yeri ayrı. O benim ilk aşkım.
Aman Suna duymasın, paralar seni.
Bu aralar pek sallayacağını sanmıyorum ama. Neyse. Hadi atla kardeşim. Geç kaldık.
Tamam aga. Beyza yardım et. Hoppa. Ver kaskı. Hoppa.
Egemen. Oğlum aman dikkat.
Merak etme Meryem teyze. Çok iyi.
Egemen! Aşkım çıkmışsın, inanamıyorum. Seni bir daha hiç göremeyeceğimi sanmıştım. Ne yapıyorsun ya?
Asıl sen ne yapıyorsun? İki tarafı idare etmek yormuyor mu seni?
Kendinde misin sen?
Ben kendimdeyim de sen artık bende değilsin.
Ne diyorsun? Biraz açık konuşur musun?
Gördüklerimi anlatırsam bu okulda kimsenin yüzüne bakamazsın.
Ne görmüşsün ki sen?
Benimle oyuncak gibi oynadığını gördüm. Beni yalanlarla yuttuğunu gördüm. Senin kibrit çöpüne değmeyecek...
Dünkü mevzuyu kimseye anlatmayalım kanka. Herif ezdi geçti bizi. Madara oluruz vallahi.
Oğlum bu gevşek nasıl çıkmış içeriden? Sen ifade vermemiş miydin hırsız diye? Ben ne bileyim, bırakmışlar işte.
Yok bro, adam kedi gibi ya. Her türlü dört ayak üstünde.
Ya tamam be. Uzatmayın. Zaten canım sıkkın.
Bıraksana lan! Bıraksana, bıraksana lan!
Şşş, volüm yapma.
Sakin.
Oğlum bak benim şakam yok ha.
Ne oluyor lan?
Ben Ufuk'a da benzemem ha. Alayınızı delik deşik ederim lan.
Oğlum herifte silah.
Yürü, yürü, yürü.
Oğlum delikanlıysanız teker teker gelsenize.
Hayırdır Ufuk? Dersaadet çocuğu olduğun aklına geldi birden. Delikanlılık abidesi kesildin.
Bıraksana oğlum. Bu bacağın hesabını vereceksin aslanım. Ama öyle hemen değil ha. Yavaş yavaş. Ben nasıl attığım her adımda ölüyorsam sen de öyle öleceksin.
Bundan sonra o yumuşak koltuklarda büyüttüğün sahip çık koçum. Tamam.
Oğlum silah mı getirdin okula?
Ne silah lan?
Oğlum belindeki ne? Delik deşik ederim demedin mi?
Ederim oğlum, ederim. Benim kafamı bozan adamım ben her tarafını delik deşik ederim ha.
Ya oğlum.
Yeni hocaya bayıldım babuş. Süper herif vallahi. Oğlum adamı var ya kafa kola alırsak iki haftaya beraber kopya hazırlarız yemin ediyorum.
Ya babuş, ben bu felsefe dersinden kopya çeksem de bir şey anlamıyorum ya.
Niye lan?
Ya hani yorum yapmak lazım ya.
He.
Ben yorum yapamıyorum herhalde.
<laughs>
Ha? Ne yapmak lazım acaba?
Oğlum bir şey olmaz lan. Uzun yazarsın. Adam zaten üşenir okumaya. Sana şey yapmaz yani. Verir puanı merak etme.
Kızım bu yeni felsefeciyi kesin ajanstan yollamışlar. Adam manken.
Kızım hepsinin böyle olduğunu düşünsene.
Ay, düşüneyim.
Matematiğe Leonardo, edebiyata Brad Pitt, tarihe Johnny Depp falan girse. Of çok güzel olurdu. Ya Dersaadet'in bütün kızları Boğaziçi'ni kazanırdı vallahi.
Kızım delirdin mi ya? Bütün kızlar sınıfta kalırdı. Hem böyle okul bırakılır mı hiç?
Egemen biraz konuşalım mı?
Arkadaşını savunacaksan hiç konuşmayalım bence.
Ya sen ne dik kafalı adamsın. İki dakika dinlesene. İyice bağladın Sayko'ya.
Ne saykosundan bahsediyorsun kızım? Herif kan kardeşimi sakat bıraktı. Üstüne gidip sevgilimle kırıştırdı. Bir de hırsızlığı Egemen yaptı diye ifade vermiş yalancı.
Nasıl ya? Biz hepimiz Egemen yapmamıştır dedik karakolda. Ufuk da...
Size öyle söyledi, siz de yediniz. Hala anlamadınız değil mi nasıl <laughs> oldu?
Tamam da Selin'in günahı ne? Niye trip atıyorsun ki ona?
Gözlerimle gördüm kızım. Selin'in odasında burun burunaydılar. Selin Hanım da şefkatle pansuman yapıyordu o şerefsize. Aslında içeri girip ikisini de marizlemek vardı ama... Neyse Ceyda, konuşmayalım bunu. Selin mevzusu kapandı benim için.
Ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç, takılıyorum öyle.
Egemen'le konuştum.
Ya Ceyda niye öyle bir şey yaptın bana sormadan?
Kızım barışın diye.
Ben senden istedim mi öyle bir şey? Bana ne Egemen'den ya, ne hali varsa görsün.
Ya hem uğraşıyoruz hem fırça yiyoruz. Hayret bir şey ya.
Ne dedi?
Ne hali varsa görsün dedi.
Geri zekalı.
Egemen dün gece sizi Ufuk'la çok samimi görmüş. Pansuman yapıyormuşsun.
Ne yapsaydım? Çocuk yüzü gözü kan içinde geldi.
Pansuman bitince yakınlaşma falan.
Ya neyi zorluyorsun Ceyda? Sanki aramızda bir şey var.
Yok değil mi?
Ya bu ne be, bir Egemen bir sen. Alt tarafı pansuman yaptım diyorum.
Selin yani çocuk sizi o halde görünce...
Önce gelip bir sorsaymış gerizekalı. Ayrıca inanmazsanız inanmayın, bana ne ya? Size hesap mı vereceğim?
Ufuk ifadesinde hırsızlığı Egemen yaptı demiş.
Saçmalama.
O sandığımız kadar masum değil.
Vazgeçtim ya. Büyütmeyeceğim
Sen ne yalancı bir insansın be.
Selin ne oluyor, bir sakin ol.
Sakin falan olmayacağım. Karakolda hırsızlığı Egemen yaptı demişsin.
Gel başka bir yerde konuşalım.
Bırak kolumu. Bana Egemen hırsızlık yapmaz dedin. Öyle ifade vereceğim dedin.
Selin bir yanlış anlaşılma var. Ben öyle bir ifade vermedim. Egemen değildir dedim, yemin ederim.
Sen de kimsenin göremediği bir şey, iyi bir taraf gördüğümü sanıyordum ama... Ama herkesin gördüğünü ben görememişim.
Beyler, beni dinleyin. Abimin bıraktığı yerden biz devam edeceğiz. Atar atar, gidere gider. Bundan sonra benim için sadece siz ve Dersaadet varsınız. Birbirimizi ölümüne kollayacağız.
Sen onu cana söyle aga. Sırtını bize yaslayıp yüzünü başkasına dönmesin yeter.
Ne konuşuyorsan açık söyle Karambol. Geviş getirip durma.
Madem ki ölümüne beraberiz, sadece sizin gönlünüzden geçen değil, bizim de gönlümüzden geçen olsun. Biz de kardeşlerimize güvenelim. Biz istersek olmaz denilen şey olur. Karambole gelmeyiz.
Şüphen mi var?
Var ki konuştum.
Şüphesi olanın yeri de yok birader. Kusura bakmayacaksın o zaman.
Estağfurullah aga. Kusur hep bizdedir zaten. Ben karambol yaratmayayım. Hadi eyvallah.
Babuş! Oğlum nereye gidiyorsun babuş? Oğlum gitti lan.
Ne var? Niye geldin?
Yürüyelim mi? Konuşuruz biraz.
Konuşacak bir şey yok.
Egemen yapma lütfen.
Egemen yapma. Egemen lütfen. Egemen hayır. Bıktım artık kızım.
Özür dilemek için geldim. Daha ne istiyorsun ki?
Bu kadar rahat olmamanı istiyorum mesela. Yapabilecek misin?
Evet, çok rahatım gerçekten. Sevdiğim adamın başı sürekli belaya girmiyor. Tam da ailemin istediği gibi bir adamla birlikteyim. Hiçbir sıkıntım yok yani.
Bu yüzden beni kendi kalıplarına sokmaya çalışıyorsun. Bu bahçeden, bu mahalleden çıkınca daha mutlu olacaksın. Bu bahçeye, bu eve iyi bak kızım. Teliyle duayla gelip annem gibi valiziyle çekip gidecek bir kadınla işim olmaz benim.
Günaydın. Bu ne güzellik Zeliha Sultan. Oh. Oh.
Günaydın kuzum. Bu ne neşe böyle? Allah bozmasın.
Oh, omlet mis gibi kokmuş vallahi.
Tam istediğin gibi yaptım.
Ver ver.
Hadi ye oğlum, afiyet olsun.
Hmm. Süper olmuş. Ellerine sağlık.
Ne işin var lan senin hala evde?
Kahvaltı yapıyor çocuk Asım, ilişme.
Kaçta ne oldu senin? Yine kavgaya mı karıştın it?
Yok baba. Gece su içmeye kalkmıştım. Karanlıkta çarpmışım.
Hayatın yalan dolan. Serseri herif. Yazılılar başlıyor. Ulan birinden çak. Okulu mokulu unut. Zaten alışkınsın sabahlamaya. Sabaha kadar reyon dizersin.
Ben kalkayım. Okula geç kalacağım.
Oğlum bari omletini bitirseydin.
Selin. Konuşalım mı biraz?
Kusura bakma, yalan dinleme kapasitemi doldurdum.
Üstüne gitme bence.
Akıl satıp durma kızım. Selin benim kaç senelik arkadaşım. Babalarımız arkadaş. Ne yap edip barışacağım görürsün. Gerekirse aileleri sokarım devreye.
Önce çocukların anasını babasını eğiteceksin Ünal'cığım. Çocuk bir anaya bakıyor, bir babaya bakıyor. Yahu diyor bunlar başımdayken ben düzelsem ne, düzelmesem ne?
Sonra dışarı çıkalım mı? Konuşmam lazım seninle.
Benim konuşacak bir şeyim yok.
Bizim yeğenler. Babanın durumu belli. Ay yaş şerefsiz. Tövbe estağfurullah. O ay yaşın yetiştirdiği evlat da bu kadar olur zaten. E işte bir tanesi hapiste, ötekinin bir ayağı içeride.
Asım.
Hiç öyle kaş göz yapma. Yengem iyi ki terk etti bunları. O ay yaşın yetiştirdi çocuk. Daha ne olacak?
Sizin yetiştirdiğiniz evlat da bu kadar olur işte. Silah çeker, arkadaşını sakat bırakır, yalan ifade verir. Ama sizin için hiç problem yok. Ne de olsa para her türlü ayıbı örter, öyle değil mi?
Ay. Biz de kalkalım artık müsaadenizle.
Neden anne, ne güzel sohbet ediyoruz. Hem ben daha tatlımı yemedim.
Ulan madara ettin beni aleme be. Yeni yetme kızı yüzümüze sövdürmek neymiş göstereceğim ben sana. Bundan sonra ensendeyim. Gözümün önünden ayrılmayacaksın. Yarından itibaren markette işe başlıyorsun.
Otur! Ben kalk dedim mi sana? Daha konuşacağız seninle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.